Evet, selamlar millet. Kaldığımız yerden Knight Online'a devam ediyoruz. En son geçtiğimiz hafta bildiğiniz para katlama serisinin hangi bölümünde bilmiyorum. Çünkü bütün seri artık para katlamaya döndü. Ha bak ama ne oluyor? Ama ne oluyor? Güzel bir server seçtim. Sürpriz. Güzel bir server seçtim. Kendime sıfırdan Woodstaff 9 basıp Mage kasacağım ve o çarı premiumlu bir şekilde 70 level yapacağım. Mage ile oynayacağız bundan sonra arkadaşlar. O yüzden altardan çıkmadan önce, altarı terk etmeden önce, bırakmadan önce isterseniz buradaki düşürdüğümüz Dark Vane'lere bir tur basalım arkadaşlar. Şöyle şuraya bir geldik. Geçen hafta bildiğiniz gibi ne düşürmüştük? Mavi kutudan güzel güzel Dark Vane'lerimizi düşürmüştük. 4 tane Dark Vane'imiz vardı. Şuradaki çöpleri sadece biraz satacağım. Ondan sonra upgrade'imize yavaş yavaş geçeceğim. Şunu satmayacağım abi. Bu kalsın. Durandal'ı satalım. Elixir'ı satalım. Slayer'ı satalım. Glaive'i satalım. Bunu satalım. Bunları basar mıyız? Basarız belki. Yok, basmayız. Sanmıyorum. Bunları kırdırırız arkadaşlar. Muhtemelen kırdırırız. Bunları bir gideyim kırdırayım ben. Ondan sonrasında upgrade'imize başlayalım yavaş yavaş. Elimizde ne var? 4 adet Dark Vane'imiz var. 1 adet Raptor artı birimiz var. 2 adet Mirage Dagger'ımız var. Bir tane de Iron Bow'umuz var. Iron Bow'umuzu ve Raptor'umuzu artı 2'ye normal dandik kağıtla sallarım. Bir tane de çitemimiz var, doğru. Şunları ben kırdırmayı düşünüyorum. Bunların para ettiğini sanmıyorum arkadaşlar. Glacier Uranium ve Sword of Beast item'ım var. Bunlar böyle çok fazla para edecek itemler değil. Ufak bir para katlama serisiyle son böyle altara noktayı koyalım. Ondan sonra da çıkalım diyorum. Şuraya bir geleyim şöyle. Kırdıracağımız itemler de şu vardı. Şunu bir kıralım. Başka ne var? Bu var. Bunu kıralım. İtem de atmıyor. Boost da atmıyor. Tamam. Yok. Son bir tane daha kırdıracağım. Bunu da kırdırayım. Oo, yeşil fragment. Gluttony fragment attı. Güzel. Bunu da kırdırırız. Şu iki tane kağıt kalsın bizde arkadaşlar. Geçmeden şöyle bir tane mavi kutu kırdırayım da kendime geleyim. Bir Hellbreaker alayım. Hadi bismillah. Neon Bow. Onu da basarız. Onu da basarız ustam. Basamayacağımız item yok. Relax. Relax. 8M 9M'si var. Şunları bir çöpe ben yollayayım şöyle. Lan var ya. Şu 96M ile de kırasım var biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten kırasım var yani. Şöyle kıralım. Hop hop. Olsun. Olsun. Enion Bow'umuzu aldık. Ben mutluyum açıkçası. Burada bu pazarı var mı? Oyunu bıraktığımız için. Ya oyunu değil bu arada. Altarı bıraktığımız için. Boku yedik. Server değiştiriyoruz diye küfür yiyeceğiz değil mi şimdi? Kardeşim götünün üstünde oturamıyorsun. Her gün server değiştiriyorsun. Bıktık senden. Allah belanı versin. Sürekli hakaretler. Iron Bow kaç para? 900k. Bence sattım Iron Bow'u. Enion Bow basarız Iron Bow yerine. Dur. Bu adamın pazarı da açılmıyor lan. Aa. Neyse bunlar herhalde şey takı almıyor. Öyle düşünüyorum. Boş ver. Takıları sonra satarım ben. Burada kalsınlar. 99 milyon paramız var arkadaşlar. Dark Vane'lerin kaç tanesini bana? Hepsini basacağım ya muhtemelen ben aynen. Hiçbirini satmak istemiyorum. Satarsam şu an 200 milyonum olacak ama ben Dark Vane çıkartırım diye düşünüyorum aradan. 3 tane şundan mı çekeyim? 3 tane şu yok. 2 tane şundan çekeceğim. Yakmalık da alırım istersem. Bundan şöyle bir 8 tane alayım. Şöyle bir 5 tane daha alayım. Aa, oyuna çık gir yapacağız bir de, öyle bir durum söz konusu. Değil mi? Aynen.
Dark Vane'leri bir artı birleyelim. Güzel, ilki artı 1'e geçti arkadaşlar. Geçmez diye düşünüyorum. Enion Bow'u da artı birleyeyim. Enion Bow da iyi para ediyor bu arada. Bunları bir yavaştan basayım. Oyuna çık gir yapacağım. Hemen. Relo'muzu attık. Hadi bismillah başlayacağız. Şöyle 200 Old 200 Sword mu? Ne lan bu? A Unique. Bow 8 var. 400K'ya çektim. Başka ne var burada? MD artı 6 var. 7'ye sallarım. Bir tane alayım. Geri kalanları harca. Oo, pahalıya almışız MD artı 6'yı da. Şuradan bir 7 alayım Shell. Shield. Şunu alayım. Kaç para bu? 249K. Şunu alayım. Okey arkadaşlar, bu upgrade burada başlar. İlk Dark Vane'im artı 4. Oyuna çık gir yaparsan geçmez. Oyuna çık gir yapmayacaksın, artı 4 basacaksan. Geçmez. Dedim geçmez diye. Dedim geçmez diye. Hemen bir tane artı 8 basıyoruz. Ondan sonrasında bir çitin basacağız. Artı 4'e. Böyle çitinimiz artı 4 oldu. Çitinimizi artı 5'e dümdüz sallayalım. Artı 5. MD'lerimiz de yavaş yavaş. Yok, şu Enion Bow artı 4 olsun da ondan sonra bakarız. Artı 4 Enion Bow'um var. MD artı 3'ü de şöyle basayım artı 4'e. Hemen 5'leyelim onu. Oradan kenardan 5 yedik. Hop baktık sarı geçiyor Anvil. Kırmızı 4 attık. Raptor'da bastık. Raptor'da 4. Ama buradan güzel para çıkardı. Bak 200 M harcadık bu upgrade'e. Tam 210 M'lik upgrade. Raptor'u da sayarsan, Enion Bow'u da sayarsan 210 milyonluk upgrade var burada arkadaşlar. Dark Vane'in biri 4 mü? Yandı. Çok yanıyor lan. Çok yanıyor. Çok yanıyor. Neyse, Dark Vane'in biri 4. Ben bu ikisini de 7'ye basarım. İkisi de 4. Bu da 5 oldu. Bu da 5. MD5 var. 6 MD var. 4 Enion var. Bir tane yakmalık çıkartayım aradan. Şöyle yandı. Şöyle bir yakmalık daha biraz kızartalım Anvil'i. Anvil'in kafası karışık. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Raul Jimenez ne yapıyor? Artı 6. Raul Jimenez ne yapıyor? Raptor artı 5. Raptor'u da 6'ya basacağım. İki tane artı 6 MD'miz var. Biraz daha kızartıyoruz Anvil'i. Oha, 8 bastım. Olsun. Bir daha kızartıyoruz. 9'a geçiyormuş değil mi? 8 bastıysam artı 5 Dark Vane'i de basarım herhalde baba. Hop! Artı 5 Dark Vane 2 tane elimde. 4 tane Dark Vane'den ikisini artı 5'e gönderdim. Sarar mı? Sarar. Bir tane Enion Bow 4'üm var. Şimdi envanter değiştirme taktiğiyle, bu taktiği de kimseye söylemiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar. Bu taktik benim özel taktiğim. Fanius taktiği. Ciddi manada işe yaradığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Şöyle bir koyacağız. Şimdi bir tane MD'miz artı 7 oldu. Tak. Bak 7. Bir tanesi oldu dedim, bu değil. Bak. Yanması güzel bu arada, biliyorsunuz değil mi bunu? Full kırmızı. Şimdi Anvil sararacak. Anvil sararken ne yapacağım? Dark Vane'leri sallayacağım. Ama Dark Vane'den önce bir tane çitinimiz var. Bu çitin için bir tane kağıt çekeyim ben. Buradan 7 tane de ondan var. Enion Bow'u sallasam Enion Bow artı 5 olur mu? Oldu lan.
Güzel. Artı 6 Raptor olur mu? Oldu. Güzel. Çok bastık. Çek. Bir 7 salladık, o da oldu 7. Şu an Anvil sarı kardeşim. Dark Vayne artı 6. Tak. Dark Vayne artı 6 nasıl basıyorum? <laughs> Nasıl basıyorum? 200 M lazım. 200 M lazım. Bu da artı 6. Bu yandı. Bu geçseydi 7 Dark Vayne çıkardı. Artı 6 Enion Baba kaldık arkadaşlar. Artı 8 çitin basar mıyız? Basarız. 2 tane buz çekeyim. Param da bitsin. Artı 8 çitin göğüslük çıkartırım. Hemen envanterin yerlerini de değiştirelim. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Ya bir tanesi geçiyor böyle yapınca, öyle söyleyeyim size. Bir tanesi geçiyor. Mesela çitini basacağım. Tak diye. Çitin yandı. Diğeri geçecek. Anladın mı? Taktik. Enion Bow artı 6 mesela şu an. Enion Bow da yandı. Ha. Öyle diyorsun. Çok mu böyle tez canlı bir adamım? Aa, karardım. Çok mu tez canlı bir adamım arkadaşlar? Gene basamadık, hakkımız bitti bu arada. Ne diyorsunuz? Ruh hastası manyağım ya. Gerçekten ruh hastası manyağım. Bunu 7'ye basmam lazım benim şimdi. Ben bunu nasıl 7'ye basacağım ya? Yazı tura atacağım. Tura gelirse ilk şeyi basıyorum. Nerede lan? Kapağın arka yüzü gelirse ilk Raptor'u basacağım. Arka yüzü geldi, ilk Raptor'u basacağım. Tamam. Heyecan yaptım aga, heyecan. Heyecan yaptım. 4 tane Dark Vane'den bir tane artı 6 çıkardık. Kötü oldu. Ama bir tane artı 6 Dark Vane'den bir tane artı 8 Dark Vane çıkartırsam ne olur? Kimse onu söylemiyor videoda. Çıkıp da. Bunu girdim. Hemen bitirine çekerim. Geçirir miyim? Bence geçiririm. Ah. Bak. Bunu şuraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. İzleyin. Önce Raptor'u basıyorum. Raptor 7. Hop, Raptor 7. Dark Vane'i koyuyorum. İzle şimdi Dark Vane nasıl 7 oluyor. İzle. Tak! Dark Vane de 7. Bastı! Abin böyle basıyor. Abin upgrade'i böyle yapıyor. Abin upgrade'i böyle yapıyor. Götü kurtardık arkadaşlar. Götü kurtardık. Yani bu 200 M eder şu ikili diye düşünüyorum. Katlarım. Her türlü tersten. Düz katlarım. Böyle katlarım. Böyle katlarım. 8 Dark Vane geldi mi? Güzel de item yani. Hemen bir Ardream Asas dizilir. 8 Dark Vane'e bakayım. Tehlikeli item. Kirina çekmemem için tek bir sebep söyle bana aşkım. Hayatımın anlamı. O kadar eksi HP, o kadar eksi MP veriyorsun ama hala kral adamsın. Yemin ediyorum. Hala kral adamsın. Deli gibi basasım var. Trina birina umurumda değil. Çılgınlar gibi basasım var şunu.
Durdur kendini bitir Mustafa. Durdur bitir. Durdur bitir. Neyse tamam. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Bu parayı bozduracağız. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Para katlama serisinin en güzel bölümüne elveda diyoruz. Bu aralar farkında mısınız bilmiyorum. 9 basıyorum. 8 basıyorum. 7 basıyorum unik. Bu aralar basıyorum. Şimdi açıkça söylemek gerekirse bu aralar basıyorum. Sizleri de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Fanius kardeşiniz geri döndü. Artık YouTube'da. Likelamayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Güzel bir upgrade videosuydu. Tatlı mı tatlı bir upgrade videosuydu. Şans bize güldü. Umarım bundan sonra da güler. Görüşmek üzere.